Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi yepyeni güncel bir videoyla karşınızdayız. Ee, biliyorsunuz daha önce e, videolarımızı izlediyseniz e, U M A videolarımız vardı, U M A vardı. Ee, bunlarla alakalı arkadaşlar yeni bir model daha ekledik listemize. Ee, bu model üzerine bayağı bir e, uğraşımız vardı. E, çok fazla araştırma yaptık ve nihayetinde e, sonuca e, ulaştık. E, cihazımızın modeli arkadaşlar e, Toshiba C sekiz yüz elli beş, C sekiz yüz elli beş, L sekiz yüz elli beş, L sekiz yüz elli modeli. Cihazımız bu arkadaşlar. E, ilk önce isterseniz e, U M A işlemi neydi ondan bahsedeyim kısaca. E, U M A işlem arkadaşlar cihazımızın ekran kartını pasif hale alarak e, Intel olarak çalıştırma, çalıştırma sistemiydi. Bu cihazlar, e, bu cihazın içindeki anakart bu şekilde arkadaşlar. E, ekran kartı burada normalde. Bu ekran kartı çipini söktüğüm zaman da bu anakarttan biz görüntü alamıyoruz. Çünkü ekran kartlı bir e, cihaz olduğu için ekran kartı söküldüğü zaman e, cihaz çalışıyormuş gibi gözüküyor ama hiçbir şekilde ekrana görüntü vermiyor. E, biz bunu e, e, birçok işlem yaparak anakart üzerinde e, ekran kartını Intel'e çevirip Intel olarak kullanma olanağı sağlıyor, sağlıyoruz. Bu işlemler ne zaman gerekli arkadaşlar? Normalde e, daha önceki videolarımızda da paylaştık. Bu modellerin biz ekran kart değişimlerini e, başarılı bir şekilde yapabiliyoruz. E, ve e, çok olumlu dönüşler alıyoruz. E, garanti olayı e, gelmiyor diyebilirim garantiye bu cihazlar biz yaptıktan sonra. Çünkü farklı sistemlerle yapıyoruz arkadaşlar biz bunu. Ama tabi bazı durumlarda işlem görmüş cihazlarda e, veya çok fazla e, sorun veren cihazlarda bu yöntem de kullanılabilir artık. E, bunu biz e, dediğim gibi uzun zamandır araştırıyorduk. Birçok işlemde bulunduk ve nihayete erdirdik. Şu anda arkadaşlar e, test cihazımız. Bu cihaza uygulamamızı yaptık arkadaşlar. Şuradan hemen bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda ekran kartı bakalım hemen display kart. Şu anda normalde Intel H D dört bin görüyor arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Bu, bu cihazı normalde bu cihazlar çift ekran kartlı değil. Sadece A T ekran kartı var bu cihazda. Ve A T ekran kartımız arızaya düştüğü zaman e, ki çok e, kronik bir cihaz bu cihaz. Çok fazla sorun veren bir cihaz ekran kartı ile alakalı. E, servisi bize haftada onlarca geliyor değişim için. Dediğim gibi yani bu cihazların ekran kart biz değişimlerini yapıyoruz arkadaşlar başarılı bir şekilde ama e, cihaz artık ekran kartı değişim yapılamayacak hale gelen cihazlar da oluyor maalesef. E, Bu tip durumlarda biz bunu artık Intel'e çevirebiliyoruz arkadaşlar. Anakartı bu şekilde. Biz bunun üzerinde birçok değişiklik yaparak bunu artık Intel'e çevirip bu şekilde çalışır hale getirebiliyoruz. E, bu tip cihazlarınız varsa, e, ekran kartı değişimleri de yapılabilir. U M A da yapılabilir. U M A dediğimiz sistem ekran kartını söktüğümüz bir sistem. E, bu tabii ki oyun veya grafik için kullanıyorsanız cihazı, bu tabii tercih edilemeyebilir. Çünkü cihazınızın konfigürasyon olarak ekran kartı düştüğü için, Intel olarak gördüğü için, e, grafik çalışmalarında ve oyunlarda problem yaratabilir size. Ama normal günlük kullanımlarda, basic kullanımlarda çok, e, faydalı bir işlem olacaktır. Çünkü dediğim gibi bu ekran kartı, e, çok kronik sorunlu bir ekran kartı. Onarım yapılsa dahi ileri, ileri dönük, ileriye dönük sorun verebilir. Tabii biz bunun çalışmalarını da yaptık. Bunun araştırmalarını da yaptık. Biz problem yaşamıyoruz ekran kartı değişimlerimizde bu modellerde. Ama piyasada, e, çok fazla sorun yaşayan müşterilerimiz var. Bu tip işlemlerde U M A tercih edilebilir. E, videonun sonunda WhatsApp numaramızı, anlaşmalı kargo numaramızı veriyoruz arkadaşlar. Bilgi almak için WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Telefon numaralarımızı veriyoruz. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Videonun sonunda beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Pretty music I hear, so happy and loud. Blue flower echo from a cherry cloud. Feel sunshine sparkle pink and blue. Playgrounds will laugh if you try to ask. Is it cool?